Çanakkale Lapseki'ye gideceğiz. Bir İmam Hatip Lisesi'nin müdürü sosyal medyada bir fotoğraf paylaşıyor. İçki içtiği fotoğrafı paylaştığı için görevden uzaklaştırıldı. Eğitim İş konu hakkında suç duyurusunda bulunacağını açıkladı.
Sıra kamu görevlilerinin özel hayatında içki içmeyi yasaklamaya mı gelmiştir?
Lise müdürü içki içerken fotoğrafını sosyal medyada paylaştı, görevinden uzaklaştırıldı.
Belirtmek isteriz ki üyemizin yapmış olduğu sosyal medya paylaşımı görevi ile hiçbir ilgisi olmayan özel yaşamına yöneliktir.
Uzaklaştırma kararı Çanakkale'nin Lapseki ilçesinde bir İmam Hatip Lisesi'nde alındı. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün verdiği uzaklaştırma kararında lise müdürünün özel hayatındaki bazı hallerini içeren paylaşımlarının okulun misyonuyla çelişmesi, kamuoyu ve velilerin tepkisini toplaması gerekçe gösterildi.
Özetle bu uygulamadan çıkan sonuç şudur ki Milli Eğitim Bakanlığı personeli kamu görevlisine özel hayatında içki içmeyi yasaklamıştır. Bu karar en hafif tabiriyle vahimdir. Ayrımcılık niteliğinde suçtur ve özel hayata açık bir müdahaledir.
Eğitim İş karara tepki gösterdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın cadı avını sürdürdüğünü söyledi.
Milli Eğitim Bakanlığı AKP zihniyetinin onayladığı yaşam tarzını benimsemeyen ya da kendisi gibi düşünmeyen tüm eğitim emekçilerine sosyal medyadan tespit edip haklarında işlem başlatmak için cadı avı sürdürmeye başlamıştır.
Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay'a göre uzaklaştırma kararı özel hayata açık bir müdahale. Özbay kararın gerekçesinin açıklanmasını istedi.
Anayasanın ikinci maddesinde ifade edildiği üzere demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nde özel yaşamda içki içmek diye bir suç türü yoktur. Milli Eğitim Bakanlığı'nda anayasa yerine dini kurallar ya da bir siyasi partinin talimatları mı esas alınmaya başlamıştır? Ahlak polisi mi kesildiniz? Dolaplarımızı, çantalarımızı da kontrol edecek misiniz? Evimize, özel yaşamımıza, gazetemize, kitabımıza da karışacak mısınız?
Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay uzaklaştırma kararına imza atan herkes hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı.
Kamu görevlilerine belli bir siyasi görüşe yönelik yaşam tarzını dayatamazsınız. Türk Ceza Kanunu kapsamında bu açıkça ayrımcılık suçu oluşturmaktadır.